Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 21. bölüm setinden Mirza ve Ayşe'den bir foto geldi arkadaşlar. Bu ikiliyi ilk kez yan yana görüyorum. Kamera arkası güzel bir foto paylaşmışlar. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takibe alarak tüm haber ve bilgilerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.